İyi günler.
Hoş geldiniz.
Ee, kızınız belediye başkanımız Turgut Babaoğlu Bey'e ulaşmış.
Evet.
Ee, evlilik yıl dönümünüzmüş herhalde.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Bu bir sürpriz oldu başkanıma.
Başkanımız, evet. Başkanımız e, Turgut Babaoğlu evlilik yıl dönümünüzü kutlar.
Teşekkür ederim.
Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllara der.
Çok teşekkür ederim.
Amin, amin.
Sağ olun.
Böylelikle size bir
Ayağınıza sağlık yavrum.
Ben de sizin aracınızla Sayın Başkanıma teşekkürlerimi iletirim.
başkanımız ve kızınız.
Saygılar, selamlar.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin yavrum.
Helal olsun.
Çok sağ olun.
Helal olsun.
Selamlar, saygılar.
Aleykümselam. Sağ olun.
Allah'a emanet olun yavrum.
Buraya kadar zahmet oldu size.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim yavrum.
Selamlarımı iletin, hakkını helal etsin. Siz de hakkınızı helal edin.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Turgut Bey'e selamlar.
Allah razı olsun. Nice mutlu yıllara.
Amin, amin yavrum.
Sağ olun, sağ olun.
Hep beraber. Allah sizlere de böyle nasip etsin.
Amin.
Allah'a emanet olun yavrum. Çok sağ olun.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Evet.
Teyzeciğim, gelininiz e, Hendek Belediye Başkanımız Turgut Babaoğlu'ndan yardım istemiş. Doğum gününüz varmış iki gün önce. E, başkanımız da bu yardımı e, bize talimat vererek biz bu e, pastayı size getiriyoruz. Getirdik.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kızınızın selamı var.
Çok teşekkür ederiz.
Başkanımız doğum gününüzü kutluyor ayrıca.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyor.
Yavrum ben felçliyim, yürüyemiyorum.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Öyle olsun oğlum, çok sağ ol, çok teşekkür
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun.
ederiz.
Allah razı olsun.
Başka bir ihtiyacınız var mı teyzeciğim, amcacığım?
Ey.
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.